kırk dördüncü hafta Spor Toto değerlendirme programında karşınızdayız. Biliyorsunuz sabah bir canlı yayın yapmıştık. Canlı yayınımızda iddiaya gelen e, zamları konuşmuştuk. Ama tabii ki maalesef spor severler de bu işe duyarsız olduğu açık gözüküyor. Normalde Türkiye'de hiçbir YouTube kanalında bu olayla ilgili kimse bir şey bahsetmedi. Sadece konuşan sadece bizim kanalımız. Bizim kanaldan başka spor severin hakkını çıkarılan hiçbir kanal göremiyorum. Ee, başkalarının ne yaptığı veya ne düşündüğü bizi de çok ilgilendirmiyor. Ama burada milyonlarca spor severi ilgilendiren bir konu varken e, hiç bir tanesinden bir açıklama gelmiyor. Ancak e, işte kırk dördüncü hafta Spor Toto yorumlarını yapmışlar. E tabi katıla gel, şuna gel, buna gel. İşte zaten vatandaşın yolunduğu yeter. Biraz daha herhalde yolmak istiyorlar insanları. Ee, bizim derdimiz vatandaşın kendi derdiyle sorunlarına çözüm aramak. Sporda yapılan işte iddia oranlarında yapılan bir oyunda üç liraydı eskiden bir iddia oyunu yaptığınız zaman. Ee, şimdi on liraya çıktı. Biz bu konuyu gündeme getirdik. Maalesef Türkiye'de hiçbir Spor Toto yorumu yapan hiçbir kanal getirmedi. Bizim e, amacımız spor severlerin hak ve çıkarlarını korumak. E, onun için yoğun çaba sarf ediyoruz. Buradan da milyonlarca bizi izleyen spor severe şunu söylüyoruz. Lütfen kanalımızı destekleyin. Kanalımız güçlensin ki Türkiye'deki sporun meselelerini daha çok gündeme getirelim. Lütfen bize abone olun, kanalımızı destekleyin. Bizi siz güçlendireceksiniz. Çünkü daha daha güçlü sesin çıkabilmesi için abone sayısının daha yükselerek gitmesi gerektiği için e, kanalımızı izleyen otuz bin kırk bin kişi girenlerin e, yüzde ellisi zaten bu işi yapsa iki üç hafta sonra yirmi bin otuz binleri görürüz. Onun için e, hepinizden istirhamımız, lütfen kanalımızı destekleyin ve abone olun. Biz hak ve çıkarlarımızı sonuna kadar koruyacağız. Evet, bu hafta e, kırk dördüncü hafta Spor Toto milli maçlar. İki tane de Brezilya Ligi'nden maç koymuşlar. E, kıymetli spor severler. Hemen sıralamaya göre gidelim. Türkiye Lüksemburg Türkiye maçı var. Ee, Türkiye'nin bu maçı kazanacağına inanıyoruz. Zaten aksi bir durum olursa her zaman söylediğim gibi futbol defterini kapatsınlar. Tüm takımı on altı yaş grubuna getirsinler. Onlarla mücadele edelim. Onun için Lüksemburg Türkiye maçını Türkiye'nin kazanacağına inanıyorum.
Ve e, Türkiye'yi tüm spor severlere öneriyoruz. Söylememize de gerek yok zaten. Ukrayna-Ermenistan maçı var. İki takımın güç dengelerine baktığında Ukrayna Ermenistan'la kıyaslanamaz. Ee, Ukrayna bayağı iyi bir takım. Onun için burada da Ukrayna'nın e, maçı kazanacağına inandığımız için e, Ukrayna'yı tüm spor severlere öneriyoruz. Kıymetli spor severler, burada şöyle bir problem var. Şimdi bu maçlar e, her türlü e, şeye açık. Yani bakıyoruz şimdi e, işte Çekya e, çok favori bir takımla e, berabere kalabiliyor. E, veya ne bileyim mağlup olabiliyor. İşte bakıyorsunuz hiç yenilmeyecek takım berabere kalıyor veya mağlup oluyor. Bu tür şeyler de dikkat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz on beş bu hafta devretti. on beşi amaç burada on beşi yakalarsan para alırsın. Onun haricindekiler zaten alamaz. Çünkü çok yüksek miktarda bulan olacağı için, çok favori maçlar olduğu için onun için on beşin bulmanın başka bir yolu yok. on beşi bulursanız o zaman başarılı olursunuz. Ee, zaten on beşin haricinde hiçbir şey e, vermez, para vermez. Samet Aksu kardeşim hoş geldin. Ee, söylediğim gibi başta da videonun başında da söylediğim gibi e, bu kanal Türkiye'nin spor severinin hakkını koruyan kanal. Lütfen abone olun ve bizi destekleyin. Macaristan Almanya iki takımı kıyasladığınızda Macaristan Almanya kıyaslandığında Almanya dünya devi. Kıymetli spor severler, normal şartlarda bu maçın Almanya'nın kazanması gerekiyor. Ben onun için Macaristan Almanya maçını tüm spor severlere e, Banko iki olarak öneriyorum. Romanya Finlandiya maçına geldiğimizde e, bu maç biraz zor bir maç arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Burada üç ihtimale açık bir maç bu maç. Onun için e, bu hafta en az iki veya üç maç size vereceğim. Söyleyeceğim. Bu maçları kapatmanızı önereceğim. Ben burada Romanya Finlandiya maçında e, bu maçı kapatmanızı öneririm. E, sonraki maçları da açıklayacağım. Romanya Finlandiya maçını ben kapatmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ha, şöyle bir şey de olabilir. Bu maç e, ne olabilir? Beraberlik ihtimali yüksek görüyorum bu maçta ama iki ihtimali de olabilir arkadaşlar. Finlandiya ters bir takım. Onun için e, bu maçı tüm spor severlere kapatmalarını öneriyorum. İngiltere, İtalya. İtalya son dönemlerde Dünya Kupası'na da gidemedi. Biraz bir form düşüklüğü yaşıyor ama İtalya gene de her şeye rağmen çok tehlikeli bir takım.
İngiltere de çok formda bu sene. Şöyle baktığımızda İngiltere-İtalya maçı ne olur derseniz önce İngiltere'nin biri, sonra İtalya'nın ikisini. Bu maçta beraberlik ihtimalini ben zayıf görüyorum arkadaşlar. O yüzden İngiltere-İtalya maçını iki ihtimalli, çift ihtimalli geçmenizi öneriyorum. Makedonya Cebeli Tarık, hiç konuşmamıza gerek yok. Makedonya kazanır diyorum ve bu maçı da geçiyoruz. Gürcistan Bulgaristan maçına geldiğimizde arkadaşlar zor bir maç. Zor bir maç. İşte hani üç ihtimalle oynayın diyorum ya. üç ihtimalle oynayın dediğim maçlardan biri de bu Gürcistan Bulgaristan maçını da üç ihtimalli görüyorum. Beraberlik de olabilir, Bulgaristan ikisi de olabilir, Gürcistan da yenebilir. Bu maçı da kapatmanızı öneriyorum arkadaşlar. Geldik Norveç İsveç maçına. Bu maçta beraberliğin ağırlıklı olacağına inanıyorum Norveç İsveç maçının. Beraberliğin çok zor bozulacağına inanıyorum. Eğer beraberlik bozulursa ne tarafa doğru bozulur dönerse, yani beraberlik olmazsa maçın e, Mürüvvet, Mürüvvet Kurtuluş'a da teşekkür, Mürüvvet Kurtuluş'a da teşekkür ediyoruz yayınımızda. E, Norveç İsveç maçını önce berabere sonra İsveç'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Malta San Marino maçını, bu maçı da çok fazla derinlemesine konuşmaya gerek yok. Malta'nın kazanacağına inanıyoruz kıymetli spor severler. Onun için Malta San Marino maçını, Malta'yı tüm spor severlere Malta'nın birini öneriyoruz arkadaşlar. Kıymetli spor severler, hak ve çıkarlarınızı koruyoruz. Sonuna kadar da koruyacağız. Sizin için ciddi yayınlar yapıyoruz. Sorunlarınızı gündeme getiriyoruz ve elimizden geldiği kadar doğru önerilerle sizin karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Lütfen bizim kanalımızı destekleyin ve abone olun ve güçlü olalım ki sizin sesinizi Türkiye'ye duyuralım. Kıymetli spor severler, devam ediyoruz. Slovenya Sırbistan maçına geldiğimizde arkadaşlar burada da Sırbistan'ın kazanma ihtimalini yüksek görüyorum ben. Ama eğer Sırbistan kazanamazsa maçın ağırlıklı beraberlik biteceği ihtimali üzerinde duruyorum yani. Bence önce Sırbistan'ın ikisi, sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, geldik Yunanistan Kosova maçına. Yunanistan Kosova ile kıyasladığında Yunanistan çok daha iyi bir takım.
Burada Yunanistan'ın kazanacağına inandığım için tüm spor severlere Yunanistan'ı öneriyorum arkadaşlar. Burayı bir geçmenizi öneriyorum. Yunanistan kazanır diyorum. Çok anormal büyük kuponlara ne yazalım, sürpriz arayalım diyenler sıfırla sürprizi arayabilirler. Ee, İspanya Çekya maçına geldiğimizde e, geçen haftaki e, Çek, Çek, Çekya'nın beraberlik maçından sonra e, burada bu ihtimali İspanya Çekya'ya tanımaz. İspanya çok rahat yener. Onun için İspanya Çekya maçını tüm spor severlere İspanya'nın birini öneriyorum arkadaşlar. Geldik ee, İsviçre Portekiz maçına. Arkadaşlar bu maçta bir sürpriz olacağı ihtimalini oranları gösteriyor. Ee, ben burayı da burayı da üç ihtimalle geçmenizi e, tüm spor severlere öneriyorum. Yani İsviçre Portekiz maçını üç ihtimalle oynayın arkadaşlar. Buradan çıkacak bir bir çok sürpriz olur. Güzel olur. Yani Spor Toto'nun mantığı açısından değerlendiriyorum. Ee, yayınımızı Samet Aksu kardeşim, Mürvet Kurtuluş izliyor. İkisine de çok teşekkür ediyorum. İkisi de çok kaliteli insanlar. Bizi sürekli destekleyen, bize güç veren insanlar. Hepsinden Allah razı olsun. İspanya maçından sonra e, İsveç maçını, İsviçre maçını, İsviçre e, Portekiz maçını söylemiştim arkadaşlar. Normal oynarsa Portekiz yener arkadaşlar. Yani e, burada sürpriz arayın diyorum ya, kapatın diyorum ya, o açıdan diyorum. Portekiz gerçekten maçı oynayacak olursa yenir. Yani burada Portekiz'in ikisi zaten sürpriz değil. Portekiz iki gelirse zaten, şimdi favoriler gelirse, şimdi Portekiz geldi, İspanya yendi, Almanya yendi, işte İngiltere yendi, diyelim ki Yunanistan yendi, e, Türkiye yendi. E, burada Makedonya yendi. Burada ne olur ki arkadaşlar? Burada para vermez. Bence bu hafta, bu tür haftalarda şeye, misliye gidin yani. otuz misli, kırk misli, elli misli. Yani küçük çaplı on iki, on üçü de bulsan bir miktar para alabilirsin. Ee, milli maçlar bitti arkadaşlar. Şimdi Brezilya Ligi'nde Corinthians Juventude maçına baktığımızda geçen hafta Corinthians deplasmanda kazandı. Ee, Atletico Mineiro kazandı. E zaten burada biraz önce ben sabah canlı yap, yayın yaptım Ramiz abi. Belki Ramiz abi şimdi bizim yayınımıza girdi. Sabah e, iddia oranlarına yapılan zamdan sonra Spor Toto'ya zam yapılacağını ben beyan ettim, açıkladım. Tüm spor severlere. Tabii ki üzücü. E, ama şunu söyleyeyim. Maalesef Türk spor severi, bu ekranlardan da söylüyorum, maalesef kendi hak ve çıkarlarını aramayacak kadar e, duyarsız. Açık söylüyorum buradan, duyarsız. Şimdi sabah hiçbir kanalda bir yayın yoktu. Biz yayınladık. Bu yayına karşı bile duyarsız. Ee, biliyorum Ramiz abi, ben geç, sabahleyin canlı yayın yaptım. Bu konuyla ilgili açıklama yaptım. Hem iddiayla ilgili hem de Toto ile ilgili zam geleceğini yaptım. Bizim kanalımızdan başka da zaten seslendiren bir kanal yok. Onu da söyleyeyim. Ee, Corinthians Juventude maçında söylemiştim. Corinthians iyi bir takım. Ee, çekişmeli bir maç olur. Ee, ben burada önce Corinthians'ın birini ararım. Çok sürpriz arayanlara da Juventus'un ikisini. Çünkü bu iki maçı koyduklarına göre bu iki maçın ikisinde de olabilir. Affedersiniz sürpriz. İkisinde de olabilir. İkisi de galip gelebilir. Şimdi Corinthians kazanabilir. Atletico Mineiro Santos maçında Atletico Mineiro kazanabilir. Ama gelin Corinthians Juventus maçını birli ikili oynayın. Atletico Mineiro maçını da birli ikili oynayın. Ee, şöyle yapın yani. Arkadaşlar. Corinthians Juventus'te birli ikili, Atletico Mineiro Santos birli ikili oynayın. İki maçı koyduklarına göre bu iki maçın birinde e, bir, yani şimdi bu zamı e, Ramiz abi iyi oldu demeniz doğru değil. Yani bu zam nasıl iyi oldu onu da anlamış değilim. Bir yandan iyi oldu diyorsunuz Ramiz abi, onu tam okuyamadım açıklamanı da. Yani yapılan zamın bir yandan iyi oldu ama bir yandan da kötü oldu. İyi olmaz, şu anda artık dokuz on maç kapatarak kupon yapma devri bitti. Yok abi ya, yok, değişen bir şey olmaz ya. <clears throat> Sanki şimdi Spor Toto'ya zam yaptıklarında şey yükselecek mi zannediyorsun? Oradaki parayı kısacaklar. Yani gelirlerin e, mesela on lira zam yaptıklarında iddiada toplanan paranın gelirlerini kısacaklar. on lira dağıtıyorlarsa üç lira dağıtacaklar. Bunlar e, yani bunu bunlar senin dediğin gibi tam oran yatırılan paraları spor severlere dağıttığını mı zannediyorsunuz? Şimdi yüz lira yatıyorsa bunun elli lirasını dağıtıyorlar. elli liranın da kırk lirasını dağıtıyorlar. Hepsini dağıttıklarını mı zannediyorsunuz? Bir bakalım bakayım. Ee, bizim eski ekip gelmiş. Şunu söylüyorum. Kıymetli spor severler, lütfen ee, kendi hak ve çıkarlarınızı arayan, sizi destekleyen kanalları destekleyin. Bakın şunu söylüyorum. Sabahtan beri anlatıyorum. Sabahtan beri anlatıyorum. Sabahtan beri anlatıyorum. Diyorum ki size destek veren hangi kanalsa, şahsen bizim için demiyorum. Sizin hak ve çıkarlarınızı hangi kanal arıyorsa o kanallara lütfen abone olun, destekleyin, güç verin.
Sabahtan beri bak yayın yapıyoruz. Boğazımızda, gırtlağımızdan ses çıkıyor, bağırıyoruz. Ne için? Bir çıkarımız, menfaatimiz yok ki. Para kazanmıyoruz bir şey. E gelin bize biraz destek olun da biz de size destek olalım. Biz Türkiye gündemine getirelim. Kanal güçlü olursa sizin sayenizde olacak zaten. Onun için baştan beri söylüyorum. Bizi bin aboneyi bulduran sizsiniz. İşte iki bin üç binlere getiren sizsiniz. Ya binlerce kez teşekkür ediyoruz. Bu konuda hiçbir şikayetimiz yok. Ama gelin biraz daha destek olun diyoruz. kırk dördüncü haftanın yavaş yavaş sonuna geldik. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Spor Toto mantığı açısından Spor Toto'yu oynarken e, favorileri düşürün arkadaşlar. Bu tür haftalarda iyice düşürün ki yani oynadığınız toplanan hasılatın yüzde beşi K D V kesiliyor. Artı geri kalan yüzde onu kesilip yüzde otuz üç. <laughs> Yani ya arkadaşlar bunu burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Gel, oynanan paranın büyük bir bölümü devlete gidiyor yani zaten. Ee, onun için e, burada insanları e, aldatmaya falan gerek yok. Şunu söylemek istiyorum ki spor, spor toto oynayanlar veya iddia oynayanlar kendi hak ve çıkarlarını korumuyor. Yani şimdi yayınlar yapıyoruz. İzleyin sana kardeşim. Destek olun sana, yorum yapın sana. Hadi bir yüklenin sana. Sizin için yayın yapıyoruz. Bana ne, istese otuz lira olsun. İstese bin lira olsun. Benim umurumda bile değil. Oynamasam ne olur? Siz oynuyorsunuz. Zamı siz yiyorsunuz. Benim çok kafam bozarlarsa hiç oynamam. Umurumda bile değil. Onun için sizin hak ve çıkarlarınızı koruyan insanları siz de koruyun diyoruz yani. Bunun fazla bir şey istemiyoruz ki. Ama maalesef ee, yani ben inanmıyorum yüzde seksen üçünün dağıtıldığına. Rahmi abi sana da söylüyorum, o kadar dağıtıldığına inanmıyorum ben. Biz de kırk yıldır bu işin içindeyiz. Ben inanmıyorum o, o kadar dağıtıldığına. Kıymetli spor severler, kırk dördüncü haftanın da sonuna geldik. Ee, şimdi Toto elli kuruştu. beş lira olursa şaşırmayın. Çünkü artık e, her gün her şeye zamın geldiği bugün de e, bunlara da zam koyarlar. Çünkü vergi çıkaracaklar, para alacaklar. Nereden alacaklar? İşte milletin oynadığı oyunlardan alacaklar. Fakirin, fukaranın cebinden alacaklar. Zenginden alacak halleri yok. Hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun. kırk dördüncü haftada burada sona eriyor. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.